Sadness so
O mübarek bayram kırmızı, ay yıldızını aç. Mazlumun duası kapladı arş.
He knows I'm gonna stay.
Büyük umudumuz olan gençlerimiz.
Bizlere maddi manevi destek veren bu programın bu güzellikte olması noktasında bizleri yalnız bırakmayan herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İçimizde çok kıymetli misafirler var. Her bir insan her bir dünya demek. Bugüne kadar ben böyle öğrendim. Her bir insan her bir dünya demek. Her bir dünyanın kendi ekseni, kendi atmosferi var. Bu atmosferi bu akşam bizlerle buluşturduğunuz için, binlerce insan burada bir arada bulunduğunuz, toplandığınız için kırk iki tane çocuğum adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan. Yaklaşık iki buçuk ay gibi uzun bir sürenin sonunda yaşadığımız çeşitli aksaklıklara rağmen ailemin, ihtiyar heyet üyelerimin ve bizlere inanan herhangi bir şekilde resmi olarak bulunmasa bile ben bu mahallenin bir ferdiyim diyerek bizlerle beraber her türlü derdi dertlenen kıymetli yol arkadaşlarımla beraber bu programı gerçekleştirmek için, bu yapbozu bir bütün haline getirmek için gerçekten çok uğraştık. Normalde yapılan hiçbir çalışmayı Övmeyi çok fazla sevmem ama bu akşam siz çok güzelsiniz. En çok sizi övmek istiyorum. İnşallah şu an itibariyle sahnemizde kıymetli müzisyen arkadaşlarımız sizlerle beraber çalacaklar, sizlerle beraber söyleyecekler, çocuklarımızla beraber eğlenecekler. Kostüm giymiş olan kıymetli arkadaşlarım var. Karabük'ten misafirlerimiz var, Sivas'tan misafirlerimiz var. Onlara da ben çok teşekkür ediyorum. Şu ana kadar belki söylenecek çok şey var. Çok da aslında içim fıkır fıkır ama ben istiyorum ki şu an itibariyle ışıklar dönsün, sahne oynasın, çocuklarımız eğlensin. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Kuzeykent Mahallesi Muhtarlığı olarak altıncı Toplu Sünnet Organizasyonu'na inşallah daha kalabalık bir şekilde bu meydanı, bu şeridi çekmeden bir organizasyon yapmak hepimize nasip kısmet olur. Siz biz çalıştıkça evinizde oturup sadece takdir etmekle yetinseydiniz bugün olmazdı. Siz bugün geldiniz ya. Şimdiden Kuzeykent Mahallesi altıncı Toplu Sünnet Organizasyonu'na hazırlanacak.
Rahmanirrahim.
Gerçekleştirmiş olduğu bu çocukları kutluyoruz.
Bırakalım. Teşekkür ederim.
Hadi komşular oynamaya, düğünümüz var Allah Allah. Manken gibi gelinimiz yok bir yerde dengimiz. Arabamız var, havamız çok, para bizde, şöhret bizde, sizde.
Bütün gözler süzüle süzüle gel güzelim gel. Bir öpüşün içimi yakar geçer. Yine üstünde bütün gözler süzüle.